Yekâfûne yevmen. Çok acayip bir ayet-i kerime. Rabbimiz o müminleri tarif ederken yekâfûne yevmen, onlar bir günden korkar buyuruyor. Şu bir, bir güne bakalım. Bir de bunun karşılığında, bu bir gün karşılığında bizim kendi korkumuza bakalım. Bizler bu ayet-i kerimeye muhatap olabiliyor muyuz? Yekâfûne yevmen. Onlar öyle bir günden korkarlar ki tetegallebu fihil kulûb vel ebsâr. Çok acayip bir ayet-i kerime. Rabbimiz buyuruyor ki müminler bakın o insanlar şöyle günden korkarlarmış. Gözlerin ve kalplerin, gözlerin ve kalplerin dehşetle sarsılacağı, döneceği bir günden korkarlar onlar. Bu nasıl bir dönüş ya? Kalp göz nasıl döner? Gözlerin ve kalplerin bambaşka bir hale bürüneceği, değişeceği. Bak göz kalp acayip bir ilişki var biliyor musunuz? Gözden kalbe yol var diyorlar ya. Gözden kalbe direkt yol var. Baktığın her şeyin resmediyorsun, direkt kalbine akıyor. O yüzden göz çok önemlidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam harama nazar diyor, harama bakmak şeytanın zehirli bir oklarından oktur buyuruyor. Tak, ok bir yerleşiyor, oradan direkt kalbe atıyor. Direkt kalple bağlantısı var gözün. Rabbimiz buyuruyor ki konuyu dağıtmadan gözlerin ve de kalplerin dehşetle sarsılacağı, döneceği bir günden korkarlar buyuruyor. Peki cemaat-i Müslüman kalp göz nasıl değişir ya? Nasıl sarsılır da değişir? Fahrettin Razi Hazretleri rahmetullahi aleyh değişik manalar vermişler bak. Manalara beraber bir göz atalım. Nasıl bir değişme? Nasıl bu hale gelecek ya göz? Göz ve kalbin değişmesi. Birinci mana olarak alimlerimiz demiş ki o gün öyle dehşetlidir ki hani yekâfûne yevmen dedi ya, öyle bir gün var ki korkacağımız bir gün var ya bizim, Rabbimiz söylüyor. Gözlerin ve kalplerin döneceği bir gün öyle bir dehşetlidir ki korkudan kalp yerinden çıkacak bir hale gelir. Çatlayacak bir hale gelir kalp. Öyle bir ortama gireceğiz demek ki değil mi? Öyle bir ortama hepimiz ne yapacağız? Gireceğiz. O havayı teneffüs edeceğiz. Kalbin gözün değişeceği bir ortam. Gözlerde ne olur? Kalp çatlayacak bir hale gelir. Gözlerde bitkin, yılgın bir hale gelir diyor. Birinci mana bu. O dehşetli günden insanın kalbinin, gözünün bambaşka bir hale bürüneceğinden söylüyor. İkinci, kalbin ve gözün dönmesi cemaat-i müslimin. He, anlamayan kalp anlamaya başlar, görmeyen gözle ne yapar? Görmeye başlar buyuruyor. Kalbin ve gözün değişmesine bu manayı da vermiş alimler. Anlamayan kalp anlamaya başlıyor. Görmeyen göz ne yapıyor artık? Hakikatle ne yapıyor? Hakikate müşahede ediyor. Adam dünyada anlamıyordu ya, hakikate kalbini kapatmıştı ya bu adam. Dünyada gözü görmüyordu ya, hakikate gözlerini kapatmıştı ya. İşte o gün ne olacakmış? Gözler ve de kalpler değişecekmiş. Yani hakikati kalben de gözden de ne yapacak? Adam müşahede edecekmiş.